Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yemeğimde melemen yapacağım. Değişik bir melemen türü yapacağım. İki, iki üç tane domatesimi doğradım. Dilim dilim ikiye aldım. Bir domatesi ikiye böldüm. Tereyağım var. Bir kaşık yemek kaşığıyla. Beyaz peynirimi koyacağım içine. Üç tane yumurtam var. Bir kaşık sıvı yağım var. İki kaşık tam. İki diş sarımsağım var. Cevizim var. Karabiber tuzum var. Bir kaşık tereyağım var. Şimdi başlıyorum yemeğimi yapmaya. Önce tereyağımı kuruyorum tavama. İki kaşık da sıvı yağım var. Sabah kahvaltılarına çok lezzetli, güzel oluyor. Ben kendim denedim, onu size yapıyorum artık. Yağım erisin. Yağımın erimesini bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Muhteşem lezzete benziyor anne.
Çok güzel oluyor sabah kahvaltılarında yapabilirsiniz. Domates de çok ince olmayacak, kalın olacak, daha güzel oluyor.
Evet, çok şahane oluyor anne, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Bu tarafını tuz yapalım, yumurta çoğuracağım bu taraflarını.
Sen arkadaşlar bunlar bayılacak izleyenler.
Deneyen, denerseler güzel yani yap. Denerlerini yapabilirler.
Of, çok lezzetli gözüküyor. Bugün Rize'de hava güzel.
Güzel bulutlu, tam da güzel değil ama bulut havası. Bir de böyle deneyin güzel olur. Çok şahane oluyor yani. Devamlı yapacağımız bir melemen türü.
Buradan izleyenlere bir şey diyor musun anne?
Ben izlemelere devam etsinler. Bir şey demiyorum.
Selamını söyle herkese.
Herkese selam söylüyorum. Allah'a emanet olsunlar. Sarımsak atacağım.
Ne kadar sarımsak bu anne?
İki, üç, bir var. Üç, üç tane, üç diş ettim ben.
Üç diş.
Evet.
Bunlar doğranmış değil mi?
İnce ince doğradım. Rendeye vurmadım. Karabiber atıyorum üzerine.
İsteğe göre atabilirler mi yoksa?
İsteğe göre istemezseler atmazlar. Karabiber daha lezzet veriyor.
Bu ne? Ceviz mi?
Ben ceviz atıyorum üzerine. Cevizle denedim, çok güzel oldu.
Yoğun istek üzerine annem tekrardan yapıyor. Bence deneyin, şahane olur.
Beyaz peynir kuruyorum. Beyaz peynirini üzerine sokuyorum. Cevizinden sonra beyaz peynir kuruyorum. İki dilim beyaz peynir yeter.
Bu görüntü süper oldu anne. Bence deneyin arkadaşlar. Şimdi ne olacak?
Şimdi kapağını örtüyorum. Biraz buharlansın. Biraz pişsin.
Evet, biraz pişsin, tekrardan görüşeceğiz.
Ha, tekrar görüşürüz canım.
Evet, şimdi annem yumurtayı dökecek.
Üç tane yumurtamı çırpıyorum en son. Üzerine sokacağım. İsteğe göre fazla da edebilirsiniz, az da edebilirsiniz. Üç tane yetiyor. Benim kahvaltı için üç tane yeter.
Şimdi tekrardan bir şey mi alıyorsun?
Tekrardan biraz daha kapağını örteceğim. Bir iki dakika gene duracak. Menemenim oldu. İki dakika oldu. Üstüne maydanoz serpiyorum.
Oo, çok lezzetli oldu. Herkese deneyenlere afiyet olsun diyorum.
Menemenimi yaptım. Herkese afiyet olsun. Son, son şeyi böyle.
Tavsiye ediyorum, diyet bozduruyor vallahi.
Herkese afiyet olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Kanalıma bekliyorum.